Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hiç video çekmiyordum ve çok uzun bir aradan sonra videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Ve bugün YouTube Simulator oynayacağız. Daha doğrusu simülatör değil. Ben size doğrudan söyleyeyim. YouTube Life oynuyoruz arkadaşlar. Ben siz yokken video çekememiştim. Ben de bir tane oyun bulmuştum böyle güzel. Ben de bunu da video çekemediğim için bayağı gelişmiştim. Hatta bakın abonem falan böyle B'lerde falan milyon paralarım falan var. Evimde beş milyonluk. Ben böyle e, siz yokken bayağı kastım. Burada Wi-Fi'larımız var. Tam da bilmiyorum, söyleyemiyorum. Burada da böyle bilgisayarlarım var. Böyle yani. Yeni aldım. Yeni almadım da aslında bayağıdır vardı. Hemen şuradan şey yapalım. Enerjimizi fullleyelim. İlla aramızdan bazı kişiler biliyordur. Ee, bu neden burada? Abi videoya girer girmez şunu burada, bunun burada ne işi var ya? Burada tamam ya, şu an evimiz iyi. Bu arada bunlar da en pahalılarında. Sadece bir düşüklerini aldım. Çünkü dinozorlu olduğu için bazıları. Onlardan almadım. Şu an oyunda pek yapacak bir şey yok. Birazdan video çekeceğim. Hatta böyle e, telefonum da var. Altta bakın T yazan yer var ya, bakın şu an mouse'umla gösteriyorum. Bakın şurada var. Şurada telefonum var. Bunu açıyorum falan bakın. Böyle. Böylesi falan güzel. Yani. Evet ve burada başka e, aslında arkadaşlar ben de biliyorum. Ben de bunu öğrendim. Bu denizin altında böyle e, şeyler falan oluyor. Yani ben de aslında bunu bir videodan görmüştüm. Öyle yani ben bil, bildiğim gibi yalan söylemeyeyim şimdi size. Bilmiyordum aslında. Bir videoda görmüştüm, çok gelişik olanlar vardı. Onları izlerken aslında ben oradan görmüştüm. Bir şey var mı diye bir girdim. Baktım şey falan var. Burada bir trilyonluk yat da var. Bu kim ya? Başka birisi de var burada. Arkadaşlar şu an server'ın en popüleri bu çocuk. Bunun abone sayısı mı? Herhalde bunun abone sayısı arkadaşlar bu. Benim, ben de ona yakınım herhalde. Parasıysa ben asla yetişemem. Çünkü ba- bakın benim param yani onunkinden bayağı az. Şu an ne yapsam bilmiyorum tam da. Çok kötü. Abi bunu arkadaşlar bunu Şunu bilen var mı? Böyle bir tane surat koymuş. Bunun nesi kötü ki? Onu bilenler yani oyunun proları bana söylesin. Yani biliyorsanız söyleyin. Aslında e, oyun çok saçma. Neden diye sorarsanız sadece e, tuşlara basıyorsunuz, video çekiyorsunuz. Bu, bu oyunun başka bir amacı yok. Aslında ben de buraya bazen şu oynamak için geliyorum. Oyundan çıkıyorum ya. Çünkü e, şey falan oluyor. Oyunda yapacak bir şey olmuyor. Video çekmek de sıkıcı oluyor bazen. Onun için de ben bazen başka videolara, yani başka video dediğim başka oyunlar oynuyorum. Yani çok fazla bu oyunu tavsiye etmiyorum ama isteyenler gelip oynay gidip oynayabilir. Büyük ihtimal açıklama kısmına koyacağım, koyacağımdır şeyini. Koyacağım. E, bunun linkini. Linkini derken yani oyunun ismini. Bu oyunu oynamak istiyorsanız arkadaşlar aşağıda dediğim gibi vardır. Koyarım. Bu arada annem de geldi. Şu an gitti. Yani şu an oyunda pek yapacak bir şey yok yani. Ben de sıkılıyorum. Bir güncelleme falan gelseydi iyi olurdu. Şu an böyle ben bir dakika falan daha oldu mu acaba? Bir dakika falan olmadıysa ben daha acaba nasıl şey yapacağım? Arkadaşlar bugünkü amacımız arkadaşlar yapab- yapabilirsek on e, trilyar mı öyle bir şey yapmaya çalışacağız. Bakın buradan Rabbit atmaya çalışacağız. Buraya da yeni bir tane şey geldi. Güncelleme geldi. Hatta şöyle göstereyim. Buraya stüdyo gel. Nasıl deniyor ya bu? Neyse boş verin. Ben kendi bildiğim gibi söyleyeyim. Stüdyo, Studios. Ne ya? Arkadaşlar şunun ismini bilenler yoruma yazsın. Ben de ona göre söyleyeyim. Çünkü ben de tam bilmiyorum. Burada da bir trilyonluk yat var. Bunu birisi almıştı. Arkadaşlar siz de çok girişikseniz bana söyleyin. Olmadı. Ee, arkadaşlar bu arada ben de bugün oyun oynuyordum. Birkaç takipçilerim de birisi beni oyunda buldular. Yani anlayacağınız sizden sizi gördüm oyunda ama e, sadece iki üç kişi falan vardı yani. Çok fazla kalabalık değildik. Yani onları aradım. Belki bir takipçilerim falan kalsın bana abi dediler önce. Arkadaşlar bu arada bana abi yaz, e, siz böyle sekiz dokuz yaşlarındaysanız falan bana abi yazmanıza gerek yok. Çünkü ben yedi yaşındayım. Yani aslında daha e, kanalım olması için küçük müyüm tam da bilmiyorum ama aynen ya, bence küçük. Arkadaşlar e, Sizin sayenizde yüz aboneyi geçmek üzereyiz arkadaşlar. Size çok teşekkür ediyorum. yüz kişilik bir aile olduğumuz için bu bana bile yeter. Arkadaşlar bu arada bayram geldi. Hepinizin bayramını kutluyorum. Şimdiden yani e, bayramdayken çekememiştim. Şimdiden bayramlarınızı kutluyorum. İyi, iyi bayramlar. Şimdi söyledim ya. Arkadaşlar bu arada merak ettim. Kaç kaç T L bayram harçlığı aldınız ya da kaç lira bayram harçlığı aldınız, yorumlara yazın. Hepsini teker teker ok- okuyorum ve kalp atıyorum. İstiyorsanız arkadaşlar, istemiyorsanız da yazmayın. Ee, bayram harçlıklarınızı merak ettim. Bakalım yorumlara yazın. Merak ettim. Hepsini okuyacağım. Ve arkadaşlar bazen e, yorumlarda e, size bazı şeyler sormak istiyorum aslında. Bilmediğim oyunlarda falan size bir şeyler sorabiliyorum. Yani tam da ben oyunları bilmiyorum. Yani ben daha böyle oyuncu falan değilim. Ben daha böyle bir acemi çocuk gibi bir şeyim işte. Burada da gene evimize geldik. Bir video daha çekelim. Bu videodan nefret ettim. Git başka kanalı izle o zaman. Bu videodan nefret ettim. Sen de git başka kanalı izle. <laughs> Ne güzel tepki ama. Arkadaşlar aslında bu, bu tıklamalar telefonda daha güzel oluyor. Benim telefonda da bir tane hesabım var. Onda da bir tane ismim Kerem Pro bir, bir yazılar yazılar. sekizde başlıyordu herhalde. Tam da hatırlayamıyorum da. Arkadaşlar bu arada e, gerçek ismimi merak edenler, ismim Kerem arkadaşlar. Yani çok fazla e, güzel bir isim değil ama arkadaşlar e, <laughs> yorumları doldurabiliriz ama bakalım herkes e, şey, adını yazsın bakalım. Herkesin ismini e, okuyacağım. Bakalım kimin daha ismi güzel, ona göre size puan vereceğim. Ya da puan vermeyelim de herkesin ismini merak ettim. Herkes yazabiliyorsa yazsın lütfen. Ve şimdiden buradan size teşekkür ederim. Hatta arkadaşlar bakın size bir şey diyeceğim. Ben bu mikrofona dokunacağım ama mikrofona dokununca nasıl bir ses çıkıyor? Ben de tam bilmiyorum. Kötü bir ses çıkarsa benden bilmeyin arkadaşlar. Bir şey duydunuz mu? Ben duymuyorum çünkü ben burada olduğum için tam bir şey duymuyorum. Arkadaşlar bir de o bir şey olduysa videoda e, bir çınlama falan geldiyse arkadaşlar kulağınıza, benim sorunum değil. Ben duymadım. Bu arada arkadaşlar size, size birazdan plaketlerimi de göstereceğim. Bayağı bir plaketim var. beş milyon plaketim falan da var.
Birazdan aslında şimdi şehre robot saldırmıştı ya. Robot saldırısında ödüller veriliyordu. Açık mı? Yok. Açık değilmiş. Biraz uyuyalım. Ya da arkadaşlar siz böyle sıkılıyorsanız olmadı ben burayı hızlandırırım. Öyle kasarım. Burayı hızlandırırsam sizin için iyi olabilir. Hızlandırır mıyım bilmiyorum ya. Şu an çok kararsızım. Aslında bu arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada e, sen yedi yaşındaysan nasıl bu videoları çekiyorsun diye sorarsan e, ben çekmiyorum. Babam çekiyor. Aslında babamdan yardım alıyorum. Yani babam sağ olsun şu an e, içeride kendisi dinleniyor. Dinleniyor derken içeride yatıp televizyon izliyor arkadaşlar. Biz, ben de burada oyunumu oynuyorum. Aslında arkadaşlar bu arada e, beş yüz aboneyi geçtiğimizde bir tane ya da arkadaşlar beş yüz abone olduğumuzda yüzümü göstereceğim. Ya da göstereyim miyim tam da bilmiyorum ama bir e, sekiz yüzde kesin soru cevap videosu gelecek. sekiz, e, sekiz bin, sekiz bin diyorum. sekiz yüz abone olduğumuzda size bir soru cevap videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Siz şimdiden istiyorsanız birkaç soru sorun. Ben de daha soru cevap videosu gelmeden birkaç tanesine cevap vermeye çalışayım arkadaşlar. İsteyenler yazabilir şu an. Şu an hatta duruyorum. Bakın videoyu ilerletmeyeyim. Ben böyle duracağım. Siz istiyorsanız yazın. Şu an size otuz saniye veriyorum. Dur, o sırada bir de dans edelim şöyle. Evet arkadaşlar süreniz doldu ve yazdıysanız güzel yorumlarınızı da bıraktıysanız devam edebiliriz arkadaşlar. Şu an böyle etrafta hoplayıp zıplıyorum. E çünkü oyunda pek yapacak bir şey yok. Video çekmek de bayağı sıkıcı. Bakalım şu e, Murder Mystery'nin popülerliği gitmiş mi? Kesin gitmiştir. Gidin abi sizin yorumlarınız. Evet gitmiş. Bir tane Cuba Pet'ten çıkalım. Hemen şuradan. Arkadaşlar bu arada benim az, az da olsa bir İngilizcem var söyleyeyim. Durun. Kaç dakika olmuş?
Göremedim arkadaşlar da neyse. Şu an kötü tutturuyor olabilirim çünkü çok iyi tutturan bir insan değilim. Diyormuşum ve yüz tutturuyormuşum. Arkadaşlar doksan dokuz dokuz nedir ya? Tam da söyleyemedim de. Öyle bir sayı yok ya. yüz tuttursam iyiydi ama. Arkadaşlar ben dışarı çıkacağım biraz şimdi. Telefonumuzdan da video çekelim. Arkadaşlar bakın ne kadar hızlı tıkladığıma bakın şimdi. Sadece dinleyin. Ya Allah bismillah. Gelen paraya bakın arkadaşlar. Bu arada telefonum e, böyle güzel çünkü e, kaç abonelik bu? bir B'lik abonelik telefonum var. Yakında buna da geçeceğim. on B olursak artık Rabbit açacağım. Arkadaşlar Nokia ne kadar güzel son model bir telefon değil mi? <laughs> Ve burada arkadaşlar bir tane telefoncu abimiz var. Ne diyeceksin abi? Sen de böyle. Yo, ne haber BirAcemi? Abi sanki tanıştık da. Benim işim telefon satmak. Tabii ki kesindir ya abi, sen burada telefon satmayacaksın da elma elma armut mu satacaksın? Şurada yazıyor ya zaten telefon adam. Nasıl ya? Burada telefon adam yazıyor. Telefoncu adam olması gerek gerekmiyor mu ya? Arkadaşlar bu oyun biraz kafayı yemiş. <laughs> Arkadaşlar aslında bugün amacımız ne diye sorarsanız şurayı üç B yapabiliyorsak yapacağız ya da olmadı şurayı bir B yapacağız. Hatta stüdyolara gelelim, inanmıyorsanız şuradan on B'lik bir tane kanalım var diyor. Aslında arkadaşlar Rabbit atmıyoruz tam. Şey yapıyoruz. Ee, neydi? Neydi ya? Heh, şey yapıyorduk. Oyun alıp kanalımızı başka bir kenara koyuyor. Bize yeni bir kanal veriyor ama o zaman gelişmemiz falan bayağı hızlanıyor. Arkadaşlar bir de hesabımda nasıl diye nasılsın diye sorarsanız sadece ikinci sıradan full şeylerim var. Mesela şundan falan. Ama bilgisayarda bundan falan var yani. Sıralamamız böyle. Abi bunlar bayağı pahalı ya. Abi şu an paraya öyle bir kıyıyorum ki. Bir, yani anlatılacak bir şey değil ya. Abi hiçbir şey alamıyor muyum? Ciddi misin ya? Ana. Abi sadece şey aldık. Klavyemiz ne, ne bizim?
Alınmıyor. Neyse şimdi şimdi kalsın böyle biraz. Birazdan geliştiririz. Şu an biraz daha kasalım. Aha, şansıma bak, hemen robota girelim. Arkadaşlar bu arada neden robota girmek istiyorsan diye sorarsanız, çünkü şey robotta ödüller falan veriyorlar ama bazen kötü ödüller geliyor. Bugün amacımız e, Wi-Fi altı çıkartmak. Yani beş miydi altı mıydı şimdi tam hatırlamıyorum da. Ondan çıkartmak amacımız inşallah. Ya abi böyle bir şans olamaz ya. Allah'ım yarabbim. <laughs> Ve böyle dedikten sonra bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şöyle sahil kenarında bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum dediğim gibi. Ve bugün videomuzu çektik arkadaşlar. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.